Hayatında hiç, keşke daha hazır olsaydım, dedin mi? Bir şeye başlamak için mükemmel anı bekledin mi? Biliyor musun, başarıya götüren en büyük hata nedir? Erken başlamak. Evet, yanlış duymadın. Hazır olmadan denemek, bilmeden yola çıkmak, korkarak adım atmak. İlk başta büyük bir hata gibi görünür, değil mi? Ama aslında bu, seni zirveye taşıyacak en değerli adımdır. Düşün, Apple'ın ilk bilgisayarı kusurlarla doluydu. Oprah, ilk TV programından kovuldu. Elon Musk'ın roketleri 3 kez düştü. Ama vazgeçmediler. Çünkü erken başlamak demek, hata yapmak demektir. Ve o hatalar, seni gerçek öğrenmeye götürür. Öğrenmeden hiçbir başarı kalıcı olmaz. Hazır değilim, dediğin an, aslında tam da başlaman gereken andır. Çünkü en büyük hata, hiç başlamamaktır. Sen de hemen şimdi başla. Mükemmel olmana gerek yok. Sadece başla. Bu videoyu beğendiysen abone olmayı ve paylaşmayı unutma. Birlikte daha nice başlangıçlara.